Saat 11, ben bunu nasıl söyleyeceğim? Yukarı yukarı sağ.
Yukarı yukarı sağ.
Yukarı sağ aşağı.
Yukarı sağ aşağı.
Yukarı sol sağ.
Yukarı sol sağ.
Aşağı sağ yukarı sol.
Yukarı sağ
Hayır, yukarı
Ebesin o ne oğlum?
Hayır, yukarı aşağı sağ sol aşağı.
Yukarı 31.
Aa, Uli salak mısın? Beceremiyor musun oğlum?
Beni duyabiliyor musun? Çok vaktimiz yok. Seni
Uli nereye gitti? 11'de bunu deniyorum cidden. Bre.
Yeni bir oyun oynama vakti. Her gün ama her gün maceraya gitmeli. Deneyelim bir şey yeni, çılgın ve vahşi.
Ama aman da sandım ki.
Benim kısmım, sus.
Tamam.
Dükkanı göster, tatlı lazım. Bana değerli olan bir arkadaşım. Hadi hızlı olalım, oyalanmayalım. Bu kaset bitmeden önce yapalım. <laughs> Umurumda mı ki zamanımı harcıyorsun? Gerizekalı olmayı kes. Cevap işte şurada. Nesin sen, kör mü? Yoksa bir şey mi kayıp? Dur, bu adil değil. Sanki sen hiç bulamıyorsun, görmeyi denemiyorsun.
Dinlemiyorsun.
Statik geçmiş ekranda. Kontrol edemiyorum ve biliyorum içimde ne oldu değil umurumda. Gitti hafıza, kaset yok etrafta. Hikaye örgüsü birleşir yavaşça. Canlıyım dışarıda, çürürüm yoklukta. Ama beni hiç dinlemeyeceksin.
Amanda, Amanda. Amanda, Amanda. Amanda.
Bence iyi zaman geçiririz eğer mola verip nefes alırsak. Böylece kollarımızı birleştiririz. Gördüğün gibi iyi olacak.
Çürüyen bir şeyin kokusunu alıyor musun?
Burada bir şey yok, neden susmuyorsun?
Yemin ederim bir şey lekeleniyor.
Dedim ya bir şey olmuyor.
Bunu tartışmaya korkuyor musun?
Saçma konuşuyorsun.
Ben mi yoksa sen mi aptalsın?
Sorumu cevapla. Cevaplamanı gerek.
Sorumu cevapla orospu.
Umrunda mı ki? Zamanımı harcıyorsun. Bu adil değil.
Senin götünü
Bulamıyorsun, görmeyi denemiyorsun. Statik geçmiş ekranda. Kontrol edemiyorum ve biliyorum içimde ne oldu değil umurumda. Git hafıza, kaset yok etrafta. Hikaye örgüsü birleşir yavaşça. Canlıyım dışarıda, çürürüm yoklukta. Ama beni hiç dinlemeyeceksin. Beni hiç dinlemeyeceksin. <laughs> Na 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 na. <laughs> Ya tamam, kapat ya. Oy voli. Evet, az önceki şarkı kaydını bir gün önce aldım, o yüzden biraz daha söyleyeceklerim var. Evet, 1 Nisan şakasıydı tahmin edebildiğiniz gibi ama burada 1 Nisan <laughs> deyip bırakmayacağım. Size bazı bilgiler vereceğim. Şu an ekranda bir tane foto var. O ilk bölüm, yeni serinin ilk bölümünün posteri yani temsili, bölümde olmayabilir. Dur be. Gerçek bölümün yazımı bitti ve Ş.Y 3'ten önce çıkacak.
Ş.Y 3'ü çıkar lan önce peze.
<laughs> Demeden önce Ş.Y 3'ten çıkması lazım gereken. Dur, ne? Ya Ş.Y 3'ten önce çıkması gereken bir bölüm, o yüzden öyle. Neyse, çok boş yaptım görüşe. <laughs> Bay bay.